Merhabalar kıymetli izleyenler. Bugün yine oldukça önemli konu, yine oldukça önemli konukla birlikte olacağız. İstanbul'umuzun otuz dokuz ilçesinde gençlik ve spora dair faaliyetler nasıl yürütülüyor, neler yapılıyor? otuz dokuz ilçe müdürümüzü programımızda ağırlayarak, onları konuk ederek otuz dokuz ilçemizdeki sportif faaliyetlerden nasıl faydalanacağını ve diğer faaliyetlerin neler olduğunu, ilçelerde sürdürülen tüm etkinlikler, programlar ve faaliyetler hakkında bilgi vermeye devam edeceğiz. Bugün Arnavutköy ilçesindeyiz ve Arnavutköy ilçesi Gençlik ve Spor İlçe Müdürümüz Ercan Gündem Bey ile birlikteyiz. Merhabalar müdürüm, hoş geldiniz.
Merhaba müdürüm, hoş gördük. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz müdürüm?
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Sizleri buraya kadar yorduk. Ee, çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Vakit ayırdınız, geldiniz. Programımıza renk kattınız. Ee, Arnavutköy ilçesi İstanbul'umuzun biraz daha uzağında kalıyor, ee, bildiğimiz gibi. Arnavutköy ilçesinin özelinde spora dair neler yapılıyor? Bunları konuşmadan önce sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Ercan Gündem. bin dokuz yüz doksan sekiz Malatya'da ilk göreve başladım milli eğitimde. Hademelik, memurluk, şeflik, öğretmenlik, idarecilik serüvenden sonra Gençlik Spor'da Arnavutköy'de on dört Ocak'ta göreve başladık. beş aylık görev süremiz mevcut.
Evet. Peki müdürüm, e, ne gibi faaliyetler yapıyorsunuz?
Açıkçası Arnavutköy'de on dört Ocak'ta göreve başladığım zaman biraz çekincelerimiz vardı. Uzak bir ilçe, imkanları kısıtlı olan bir ilçe. Ee, yaptığınız müsabakalarda hakem bulmak kolay olmuyor. Resmi müsabakalarda hakemler genelde bülten kapatıyor gelmemek için. Aynı şekilde kendi Futbol Federasyonu yıllarca hakemlik yaptığım için biliyorum. Ee, bu tarz ilçelere gitmek, bir maça bile gitseniz gününüz tamamen bitiyor. Bir müsabakada, iki müsabakada olsa. Ee, fakat e, şunu gördüm, spora karşı müthiş bir ilgi var, müthiş bir e, bağlılık var. E, aşağı yukarı seksen bin öğrencisi olan bir ilçemiz. Yüz ölçümü olarak İstanbul'un dördüncü büyük ilçesi. E, genç nüfusa sahip bir ilçe. E, havalimanından dolayı günlük nüfusun son derece yüksek olduğu bir ilçe. E, yapılacak olan yatırımlarla gençlik merkezi, yurtlar, tesisler, e, kamplarla birlikte ilçeye daha e, büyük e, renk katacağını düşünüyorum. E, gün boyu öğrencilere yaptığımız müsabakalarda spor salonunda müsabaka bittikten sonra öğrencilerin kaldırımda, yollarda oynadıklarına şahit olduk. Bunlarla alakalı E, elimizde videolar, görseller var. Akşamları gün boyu e, gece on birlere, on ikiye kadar öğretmenlerimize ya da kurumlar arası dokuz ayrı branştan masa tenisi, satranç, ayak tenisi, e, basketbol, üç çarpı üç gibi müsabakalar yaptık, etkinlikler yaptık. E, on birde on ikide biten müsabakalar oldu. Salonların ışığını kapattığımız zaman öğretmenler karanlıkta oynamaya devam etti. E, tabii bu da bizi umutlandırdı. Fakat her şeyden önce e, sporu çok seven, eğitime çok güzel bir destek veren belediye başkanımız var, Sayın Mustafa Candaroğlu. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Aynı şekilde her yaptığımız faaliyette, etkinlikte arkamızda duran kaymakamımız, vali yardımcımız Sayın Mahmut Hersanlıoğlu Bey'e teşekkür ediyorum. Yine hangi okula girdiysek yetenek taramasında olsun, sportif faaliyetlerde olsun, tiyatro etkinliklerinde olsun, Çanakkale ile alakalı yaptığımız gezilerde olsun, e, okul idareleri, öğretmenler, e, veliler, muhtarlarımız her zaman destek oldular. E, tabii ilk göreve başladığımız gün olan korkularımız, çekincelerimiz tamamen bitti. Yine il müdürümüz e, Sayın Muhittin Özbay, bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak, e, ildeki şube müdürleri arkadaşlarımız, şef arkadaşlarımız, memur arkadaşlarımız e, ne zaman sıkışsak, bir şeye ihtiyacımız olsa hiçbir zaman telefonumuz geri çevrilmedi, talebimiz geri çevrilmedi. E, bunlar da tabii bizim e, iş aşkımızı alevlendirdi, şevkimizi arttırdı. E, şuna inanıyorum ki Arnavutköy'e yapılacak olan yatırımlar, tesisler, gençlik merkezleri, yurtlar, ne bileyim e, sporcu eğitim merkezleri, T O M merkezi, bu gibi yatırımlar ilçede büyük ses getirecektir. E, çocukların, e, gençlerin spora olan e, ilgi alakası belki olimpiyatlarda çok güzel dereceler getirecektir. Bu konuda da e, devletimize olan inancımız, güvenimiz tamdır. Spor Bakanımıza, e, il müdürümüze, paydaşlarımıza olan güvenimiz tamdır. Biz mesai kavramı gözetmek için bazen gerçekten uykusuz kaldığımız günler oldu, yorulduğumuz günler oldu. Sahaya, salonlara girdiğimiz zaman bu şevki, bu ilgiyi, alakayı gördüğümüz zaman e, uykusuzluk, ne bileyim yorgunluk unutuldu. E, tekrardan bütün destek veren amirlerimize, paydaşlarımıza, çalışma mesai arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Peki müdürüm, ilçenizde, Arnavutköy ilçesinde hangi branşlar var?
Futbol, futsal, badminton, okçuluk, basketbol, voleybol, ayak tenisi, masa tenisi, satranç. Bunlar hem öğrencilere yaptığımız branşlar, hem kurumlar arası, öğretmenler arası yaptığımız branşlar. Mesela en son okul haftası kapandığı zaman yüz elli yedi kişinin katılmış olduğu bir masa tenisi turnuvası yaptık kurumların. Yeşilay Derneği, Sağlık, Milli Eğitim, Belediye, birçok kurumdan katılan arkadaşlar oldu masa tenisine. Çok güzel bir etkinlik oldu ve bunların devamlı geleneksel hale getirilmesi için arkadaşlardan Talepler geldi ki son hafta olmasına rağmen yüksek katılımlı on masa kurduk. Yüksek katılımlı bir etkinlik oldu. Hemen akabinde karne haftası çarşamba perşembe yine kurumlar arası satranç turnuvası yaptık. Orada da yine son hafta olmasına rağmen karne haftası ve birçok kişinin hani tatil diye baktığı hafta olmasına rağmen güzel bir katılım oldu. Bundan da tekrardan talepler geldi, haber olmayanlar oldu. Ne bileyim yine de bunun da aynı şekilde geleneksel hale getirilerek devam ettirilmesini isteyen arkadaşlarımız, kurum dışı arkadaşlar, ne bileyim muhtarlardan, öğretmenlerden, işte derneklerden talepler geldi. Yani Arnavutköy'deki bu spora olan ilgi, spora olan alaka bizi gerçekten umutlandırıyor. Dediğim gibi imkanları kısıtlı olan bir ilçe, uzak olan bir ilçe. Fakat ben Fatih'te yirmi bir sene görev yaptım. Belediye, Milli Eğitim ve Gençlik Spor'un yaptığı tüm faaliyetlerde görev aldım. Evet, Fatih'te belki bir doymuşluk vardı spora karşı. Fakat Arnavutköy'de yaptığımız faaliyetlerde gece saat on bir on iki spor salonunda tribünler tıka basa dolu. Be- bebek arabasıyla gelen anneler ya da ne bileyim kayınvalidesiyle, annesiyle, babasıyla gelen öğretmenlerimiz. Yani bunlar bizi umutlandırıyor. Bunlar bizim iş aşkımızı, şevkimizi arttırıyor. Tabii bu konuda gördüğümüz destekler de azımsamayacak ölçüde, yüksek derecede bir destek görüyoruz. Bu konuda tekrardan herkese teşekkür ediyoruz.
Peki çok kıymetli bilgiler verdiniz müdürüm. Diyorsunuz ki e, yerleşik nüfusun spora karşı bir açlığı var anladığım kadarıyla ve çocukların sportif faaliyetlere katılma yönünde büyük bir talepleri var, arzuları var.
Kesinlikle müdürüm. Evet müdürüm.
Bunu fiiliyatta da uygulamalı şekilde gördük diyorsunuz. Peki başvurular ne durumda? Yani bizim resmi rakamlara bakacak olursak okul yaşındaki çocukların ya da işte ilkokul, ortaokul, lise çağındaki, ilk ve orta öğretimindeki çocukların bizden sportif faaliyetlerden faydalanmak maksadıyla ilçe müdürlüklerine yapmış olduğu başvurularda bir rakam var mı elimizde?
Müdürüm otuz altı bin lisans. Yine mesela geleneksel çocuk oyunlarında hemen hemen ilkokulların tamamı katıldı bu etkinliklere. Ortaokul ve liselerde saydığım branşlardan, özellikle dört ana branştan basketbol, futbol, futsal ve voleybolda hemen hemen ortaokul ve liselerin tamamı katıldı. Dedim yani bölgede hakem bulmak bazen gerçekten zor oluyor. Resmi hakemler bülten kapatıp gelmek istemiyorlar. Ee, bırakmış hakemlerden, tecrübeli klasman hakemlerinden bugün e, profesyonel takımların maçlarına çıkan hakemlerden getirdik. E, etkinliklere mesela Fırat Aydınus'u getirdik e, öğrenci finaline. Öğretmen futsal finaline Hüseyin Göç'e getirdik. T R T Spor'dan Alp Pehlivan'ı getirdik. Röportajlar yaptık. Yani bu çocukların bunları duyduğu zaman yani ne bileyim her branştan böyle markalaşmış isimlerle çocuklar yol aldığı zaman spora karşı ilgi alaka daha da artıyor. Şu anda gerçekten çocuklar, daha doğrusu gençlik, ülke gençliği büyük bir tehlikenin içerisinde. Bir taraftan sosyal medya, sanal bahis, sanal kumar. Yani ben sporun birleştirici gücüne inanan bir insanım. Bugün belki bir Yahudi, bir Müslümanı aynı camiye veya aynı kiliseye sokamazsınız. Ama iki farklı İnanca sahip insanı aynı salona, sahaya sokabilirsiniz. Yine tribünde taraftar olarak bir araya gelip kendi takımının attığı golde birbirine sarılıp sevinebilir ve yediği golde üzülebilir. Yani sporun böyle mü- müthiş birleştirici bir gücü var.
Sporun sporun dini, dili, ırkı vesaire olmaz ve birleştirici bir gücü vardır.
Kesinlikle müdürüm.
Ve bizler diyoruz ki spora yönlendirelim çocuklarımızı ve çocuklarımız farklı kötü alışkanlıklara sevk olmasınlar. Sporda, sağlıkta birleşsinler ve gelecek nesillerimiz vatanına, milletine ve devletine menfaati olan, faydası olan bireylerin yetişmesine katkı sağlamak için bugün çaba harcadığınızı, emek verdiğinizi görüyoruz. Aile babasıyım ve çocuğum Arnavutköy'de ikamet ediyorum. Spor yapmak istiyor. Ya futbol ya da işte masa tenisi, artık sevdiği bir branş var. Bunun için ne yapmalı?
Okul dönemi zaten hiçbir şekilde bir çocuğun ben spor yapamıyorum deme lüksü, şansı yok. Her branştan, her çocuğun ilgi alanına göre, yeteneğine göre mutlaka birçok branş açtık. Yani okul zamanı bir çocuğun ben spor yapamıyorum, bir branşa katılamadım, spor yapamadım deme şansı yok. Yaz dönemi için evet şu anda dediğim gibi ilçe olarak eksiklerimiz var, antrenör eksiğimiz var, tesis eksiğimiz var. Fakat bunun için de şu an çalışmalarımızı yapıyoruz ve bunlarla alakalı özellikle dört ana branştan yaz dönemi boş geçmeden spor e, faaliyetleri yapmayı düşünüyoruz.
Yaz döneminde açılacak olan bir spor faaliyet düşünelim, futbol düşünelim. Ben bir aile bireyi olarak çocuğumu size getirdiğimde nasıl başvuru yapacağım? Bu bas, başvuru basamakları nasıl işliyor? Onu duymak istiyoruz Sayın Müdürüm.
İl müdürlüğümüzün şu an zaten online başvuru sistemi var. İl müdürlüğünden gelen broşürleri
İlla ki il müdürlüğünden mi, ilçe müdürlüğünden gelip başvuru yapamaz mı bireyler?
ilçe müdürlüğünden de şu an başvuru yapabilir. Kulüplere yönlendiriyoruz. Belediyenin spor aktiviteleri oraya yönlendiriyoruz. Yine kendimize dediğim gibi şu an aldığımız antrenörler, halk eğitim üzerinden aldığımız antrenörlerden futbol branşı olan, futsal branşı olan arkadaşlarımız var. Daha sonra kendi salonlarımızda bu çocukları kendimiz hem futbol eğitim vererek hem zaman zaman katılan çocuklar arasında müsabakalar, turnuvalar yaparak yaz dönemi böyle kapatmayı düşünüyoruz müdürüm.
Evet müdürüm. İlçede tesis olarak, spor tesisi olarak ya da yurt olarak ya da bizim il müdürlüğü çatısı altında hizmet veren farklı bir birimler mevcut mu? Tesisler ya da gençlik merkezleri.
Merkezde spor kompleksimiz var. Gençlik merkezi olmayan bir ilçeye sahibiz. Arnavutköy merkezde spor kompleksimiz var. Yan tarafında kapalı bir yüzme havuzumuz var.
Hangi spor tesisini kullanıyorsunuz?
Şu anda okullarda on sekiz salon var. Hepsine girebiliyoruz.
Evet.
Spor Bakanlığı'na ait yüzme havuzu hem Hadıköy, Hadımköy'de hem Arnavutköy merkezde protokolle belediyemize devredilmiş fakat istediğimiz zaman kullanabiliyoruz. Yani girmeme gibi bir Engelle karşılaşmadık.
Peki yüzmek isteyen bireyler buradan gelip ilçe müdürlüğünüzde başvuruda bulunup burada bir yaş sınırlaması var mı? Ee, ve herhangi bir ücretlendirme var mı? Ücretsiz bir şekilde mi faydalanıyorlar? Bu konuyu da açabilir miyiz?
Ücretsiz müdürüm. Yaz spor okulları, kış spor okulları ücretsiz bir şekilde sıfır altı on dört yaş grubu başvuru yapabiliyor.
sıfır altı yani altı yaş ile on dört yaş arası grup yüzme sporundan faydalanmak için ilçe müdürlüğüne başvuruda bulunuyor ve tamamen ücretsiz bir şekilde bu hizmetten faydalanıyor.
Evet müdürüm. Evet müdürüm. Hem yaz spor okullarında hem kış spor okulunda bu e, hizmetlerden ücretsiz bir şekilde faydalanabiliyor.
Hı hı.
Yani sadece yüzme değil, diğer branşlar da var.
Ee, diğer branşları da açalım lütfen.
Futbol var, basketbol var, voleybol var, okçuluk, badminton gibi branşlar da yüzmenin yanında. Bunlar tamamen ücretsiz şekilde yaz dönemi iki buçuk ay yaklaşık devam eden, kış dönemi zaten okul sporlarının olduğu dönem boyunca devam eden etkinlikler.
Evet. Ee, zaten yaz tatilinde de yüzme bilmeyen kimse kalmasın, yüzme bilmeyen kalmasın gibi birçok böyle sloganlarla e, özellikle genç bireylerin yüzmeyi öğrenmesi ve sporla tanışması kapsamında da e, birçok tanıtımlarda yapılıyor. Ve buradan o zaman biz Arnavutköy ilçesindeki sıfır altı ile altı ile on dört yaş arasındaki e, gençlerimizi, çocuklarımızı e, buradan yüzme sporuna davet edelim sizin de vasıtanızla.
on dört yıl. Evet müdürüm.
E, Peki müdürüm, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Müdürüm, Arnavutköy üzerinde aslında anlatacak çok hikaye var. Bir Çanakkale gezisi bakanlığımız sağ olsun çok müthiş bir organizasyon.
Hı hı.
Ee, iki kafilenin başında bizzat kendim gittim. Yani rehberinden tutun otobüsüne, yemek ikramına kadar, oradaki hizmete kadar yani eksiksiz dört dörtlük bir hizmet.
Evet.
Ve Arnavutköy'ün çocukları birçoğu Arnavutköy'ün dışını görmüş çocuklar değil.
Evet. Evet.
Yani içinden o kadar hani hayata küsmüş, ne bileyim anne baba kopup, baba cezaevinde veya ayrı yaşayan ailelerin çocukları var. İlk defa böyle bir etkinlik göre devletin gerçekten böyle bir hizmet olduğundan bir haber yaşayan çocuklar. Bu çocuklar dolayısıyla devleti sahipleniyorlar. Yine e, Spor Bakanlığımızın Rıfat adlı tiyatro oyunu birkaç e, ilkokulumuzda, anaokulunda sergiledik. Gören okullar, paylaşımları görenler onlar da evet istiyor.
Onları da davet etmeye başladı.
Tabi bu tiyatronun içerisinde temizlikle alakalı, anne baba lafı dinlemekle alakalı, büyük söz dinlemekle alakalı, ne bileyim sporla alakalı müthiş bir ince mesajlar var.
Eğitici. Eğitici tiyatro.
Biz bu çocuklara, gençliği ancak bu tarz etkinliklerle, sporla, tiyatroyla, ne bileyim Çanakkale gibi maneviyatı, tarihimizin, şuurumuzun yüksek olduğu yerleri gezdirip gördürmekle ancak kazanabiliriz. Yani değil mi? Özelde anlatacak çok hikaye var.
Evet.
E, spora müthiş bir ilgi var, müthiş bir açlık var, müthiş bir alaka var. Yapılacak olan yatırımlar, destekler sayesinde bu çocuklarımızı kazanıp olimpiyatlara hazırlayabiliriz.
Evet.
Gerçekten çok yetenekli çocuk var. yedi bin çocuk taradık. yedi bin altı yüz üçüncü sınıf öğrencisinden yedi bin çocuk taradık.
Hı hı.
İçinden abartısız belki elli kişi, yüz kişi olimpiyatlara gidebilecek çocuklarımız var. Ama bunun için tabii ki antrenör desteği şart, tesis desteği şart. Mesai kavramı gözetmek için bu çocuklarla ilgilenmek gerekiyor. Onu da biz üstümüze düşeni yaparız. Destek devletimizden, çalışmak da bizde müdürüm.
Çok teşekkür ediyoruz müdürüm. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim Sayın Müdürüm.
Çok kıymetli bilgiler paylaştınız. Arnavutköy ilçesi özelinde yapılan faaliyetler hakkında bizler de sizin sayenizde daha detaylı bilgi edinmiş olduk.
Estağfurullah müdürüm.
İzleyicilerimiz de öyle. Buraya kadar sizleri yorduk, ağırladık. Kıymetli bilgileriniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Evet kıymetli izleyenler, bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda farklı ilçede, farklı ilçe müdürümüzle birlikte olacağız. Esen kalın.